Sizin gibi devlet memurları sizin bu engellemelerinizi sokaktaki erkeklere bu barikatı katillere karşı kuracaksınız. Bize karşı değil.
Barikatı aç! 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 Barikatı aç! Aç! Barikatı aç!
Elbet.
Arkadaşlar gel.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Batsın! Batsın! Ahlakınız batsın!
Katilleri koruyup haklı, katilleri koruyup hakları, özgürlükleri için mücadele eden kadınları cezalandıran erkek devlet şiddetine karşı yirmi beş Kasım'da sokaktayız.
Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Erkek adalet değil, gerçek adalet. Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Emperyalist savaşlar ve işgal politikaları en çok kadınları etkiliyor. Bizler yoksullukla, şiddetle mücadele ederken iktidarlar kadınlara değil savaşa bütçe ayırıyor. Savaşlar, işgaller kadınlar için daha fazla yoksulluk, şiddet demek. Şu an Gazze'de ölenlerin ve evsiz kalanların çoğu kadınlar ve çocuklardan oluşuyor. Filistin'de ve Orta Doğu topraklarında işgale karşı direnen halklarla dayanışmayı büyütmek, emperyalist savaş politikalarına dur demek için yirmi beş Kasım'da sokaktayız. iki bin yirmi üç yılının ilk on ayında en az iki yüz kırk yedi kadın erkek şiddetiyle katledildi. Faillerin çoğu eş, eski eş ya da yakın akraba. Kadınları değil aileyi kor- koruyan politikalara ve erkek şiddetine karşı yirmi beş Kasım'da sokaktayız. yirmi beş Kasım'a giderken bugün yirmi Kasım Nefret Suçu Mağduru Transları Anma Günü'nde nefret cinayetlerinde yitirdiğimiz transları anıyor, katillerden hesap soruyoruz.